Videoya geçmeden önce katıl üyesi arkadaşlarımıza ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Bu uzun süreli video atamayışlarımın arasında bana maddi destekler olmaya devam ettiler. Her birine ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler de bana maddi destekte bulunmak istiyorsanız katıl üyeliği orada. Lakin eğer bütçeniz buna el vermiyorsa yapabileceğiniz en güzel şey kanala abone olup videolara da like atmaktır. Neyse hadi isterseniz videoya geçelim. Selamlar dostlar, yepyeni bir Minecraft Survival bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Ümit ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorum, biliyorum, biliyorum yine iki ay geçti bu serinin e, son videosu üstüne, ancak tekrar fırsat bulup oynama e, şansı yakaladım. E, şöyle ki arkadaşlar, bu videoyu kasadan çekiyorum. Yani şu anda memleketimdeyim. Birkaç gün içerisinde gitmiş olacağım tekrardan İstanbul'a. Hani bu bilgilendirmeyi kısaca yapacağım. Daha sonra bahsetmeyeceğim. E, ve hani videolar arası yine süre uzayabilir, açılabilir. Kusuruma bakmayın. Şimdi gel gelelim arkadaşlar serimize. En son videomuzda hatırlayacağınız üzere bir adet Hoglin Farmı yapmıştık. Gördüğünüz üzere ben şu anda bunları tüketiyorum. Tabii ki tavsiye edilmez, hani e, köfteci Yusuf da şey e, <laughs> e, <laughs> Neyse arkadaşlar, e, hatırlayacağınız üzere böyle bir farm yapmıştık. Deriler ve e, yemekler sorununu çözmüştük arkadaşlar. Şimdi şu e, çiğ modda farmı kullanmamın birkaç sebebi vardı. Ben bunlardan zümrüt elde etmek istiyordum. E, tabii ki bunun da bir sebebi var. Niye zümrüt elde etmek istiyorsun diyebilirsiniz haklı olarak. Şöyle ki arkadaşlar, e, artık e, hani şöyle bir zümrüt mü kassak, yani hani zümrüt kasıp da bir fener mi yapsak kendimize bilemiyorum. Lakin bunun için bazı eksikliklerimiz var. Öncelikle bunları satacağımız köylüler henüz hazır değiller. Yani köylü farmından birkaç adet köylüyü buraya getirmem gerekecek. Bir de fener yapacaksak eğer ki çok lazım olacak. Hatta birkaç tane yapmamız gerekecek. Yaklaşık bir e, dört tane veya beş tane diye tahmin ediyorum. Hani böyle e, bu arada spoiler vereyim, bir sonraki bölümde End'e gideceğiz ama ne zaman gideriz bilmiyorum. Tarihi belli değil. E, hani bu bölümden End'e gitmeden bir Wither kesmek istiyorum. Çünkü eşya toplaması benim için çok problemli geçiyor. Base'in etrafında veya farmlarda A F K bırakırken fenerlere ihtiyacımız oluyor. Hani bunların sorununu çözebilmek için e, hani artık Wither'a ihtiyacımız var. E, Wither keseceğiz bugün üç dört tane ve buradaki farmımızdan da bir sürü zümrüt elde edebileceğimiz bir alan haline getireceğiz. Tabii farmda daha fazla da A F K kalabiliriz. Dediğim gibi bu videoda güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi gel gelelim ilk eksiğimiz bizim Wither kafaları arkadaşlar. Wither'ı keseceksek ilk olarak bizim, daha doğrusu fener yapacaksak Nether yıldızına ihtiyacımız var ki bunun için de önce bir Nether kalesine gidip bayağı da bir bizim Wither öldürmemiz gerekecek. Wither iskelet öldürmemiz gerekecek. Umarım doğru yolu hatırlıyorumdur bu arada. Ee, inanın ben de ilk kez girdim. Yani üniversiteye gittim gideli ilk kez girdim bu dünyaya. Bir sıkıntı olmaz umarım. Kılıcımızda ganimetin olması işleri çok çok kolaylaştıracak. Sanırım bu büyüyü şeyden çıkartmıştım. Köylülerden çıkartmıştım. Çok çok uzun zaman önce. Bu arada bu seriye başlayalı tam bir sene olmuş ve bir senede daha bu dokuzuncu bölüm. Siz öyle düşünün arkadaşlar. Ee, ne kadar fazla ara vermem gerektiğini bu YouTube video ve oyun işlerine. Hani geçen sene üniversite sınavı, bu sene üniversite birazcık aksayabiliyor. Dediğim gibi hani memlekete geldikçe video çekip video montajlayabiliyorum. Özellikle şu videoyu masa üstüne çekmemin e, nedeniyle bu videoyu da masa üstünde montajlayacağım. E, laptopa aktarmayacağım ve hani montajını yapacağım. Ne zaman yayınlarım dediğim gibi belli değil. Siz sadece video geleceğinden emin olun. Bir şekilde ayarlayacağım. Çözeceğiz arkadaşlar. Vardır bir yolu. Bu arada kışın sömestr tatilinde de bol bol video çekip yüklemeye çalışacağım. Memlekette olacağım bir aya yakın. E, o bir ay içerisinde bayağı on on beş tane video hazırlamayı düşünüyorum. Güzel bir plan proje çıkaracağım o, o zaman için. Merak etmeyin. Şimdi benim yalnız şu Fresh Animations çok iyi olmamış mı ya? Tüm moblar gayet güzel gözüküyor. Şimdi benim Blaze'de Blaze'de işim yok güzel kardeşim. Tabi Nether Kalesi'ni de bir önceki bölümde birazcık toplamıştık. Benim öncelikle biraz Blaze öldürmem gerekiyor. Bu kalede bulamazsam farklı bir kale arayacağım. Ee, hani bugünümü sadece bu videoya harcamak istiyorum ki öyle yapmam daha doğru olacak. Başka bir e, kale bulsam daha iyi. Çünkü şu anda buradaki kalede sadece Blaze'ler var. Kale biraz kapalı bir alanda olduğu için sıkıntılı arkadaşlar. Arkadaşlar Chunkbase kullanarak başka bir kalenin koordinatını şuraya yazdım. Ee, bine üç yüz koordinatlarına gidersem ki tam olarak şu yönde oluyor. Zaten üç yüzdeyim. Z koordinatım üç yüzde. Şu yöne doğru gidersem e, yeni bir adet kaleye ulaşacağımı söylüyor Chunkbase bana. Kalenin e, şeyini tam olarak bilemiyorum. E, hangi biyomda olduğunu bilemiyorum. İşte bazalt deltası ya da ruh kumu olursa çok çok iyi olur. Neyse bakalım, umarım ulaşırız. Burada bu kadar lak lak yeter. E, hayatın ve gündemin içinden zaten önceki videoda çok çok bahsetmiştim. Önceki videodan kastım da Craftopya'nın üçüncü bölümünden halim ve hakkım hakkında e, biraz oyun oynarken sohbet etmiştim. E, halim ve hakkım hakkında derken de garip bir cümle oldu. Neyse kendi halimden bahsetmiştim. Onu gidip izleyebilirsiniz. Neyse videomuza dönelim. Hı hı, kale göründü. Öyle kara derler ya korsanlar işte. Bizimki de kale oldu derken düşüyordum lan aşağıya. Evet kalemize geldik. Şöyle ki birazı Nether Waste biyomunda. E, bu, bu çok iyi bir durum değil ama e, farmın geri kalan kısmının Soul Sand'de olması güzel. Belki orada verimli şeyler elde edebiliriz derken gördüğünüz üzere Wither iskeletleri gördük. Gelin bakalım çocuklar. Yalnız şu animasyon çok etkili oyunu ya. Çok güzel gösteriyor. Keşke birazcık e, ateş koruması iksiri yapıp da öyle gelseydik. Aha birinci kafa. Ve bu seride bulduğum ilk kafaymış bu. Daha önce bulamamışım. Güzel. Hedefimiz minimum on iki, maksimum on beş tane bulabilmek. Hmm, sandıktan elmas. Güzel. Elmasa asla hayır demem. Aha ikinci kafa. Yalnız bu kalenin verimi konusunda şüphelerim var. Hani çok fazla Wither iskelet de spawn olmuyor. Arkadaşlar buradaki kaleden aradığım kadar Wither iskeletine sahip olamadım. Daha doğrusu iki kafa düştü ama hani e, yeterli sayıda Wither iskelet spawn olduğundan emin değilim. Çok az spawn oluyor. Şurada bir e, Soul Sand Valley daha var. Ruh Kumu Vadisi. Gidip orada bir kale aramayı deneyeceğim. Bilmiyorum. Hedefim on iki tane Wither kafası diyelim. E, toplamak. on iki tane Wither iskeleti kafası topladığım zaman Nether'dan çıkabiliriz. Aha, tahmin ettiğim üzere burada da bir adet Nether kalesi var. Tek sorun oraya ulaşmak. Şimdiden birkaç tane görmeye başladım. O halde hemen indirelim onları. Aha üçüncü. Hı hı, dördüncüyü de bulduk. Aha beşinci de düştü arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok daha güzel bir kale buldum. Burada da birazcık Wither iskelet avladım. Lakin e, e, henüz beş kafadayım. E, şimdilik kayıt kapatacağım. Zaten iki saate yakındır kayıt alıyorum. E, beş tane bulabildim. Kayıtı kapatıp biraz daha Wither iskelet öldürmeye çalışacağım. Burada gördüğünüz üzere bir sürü mob spawn oluyor. Hani elimden geldiğince bir şeyler ee, <laughs> yapmaya çalışacağım dediğim gibi. Bu videoda o beacon'ları yapacağız. Hem de zümrütten yapacağız ki güzel olacak. Neyse hadi o zaman sizin için hiç saniye, benim için çok uzun bir süreden sonra görüşmek dileğiyle. Bye. Evet arkadaşlar, benim için yaklaşık bir saatin ardından sizin için ise pek bir zaman geçmedi. Gördüğünüz üzere on iki adet Wither iskelet kafasını topladım. Aslında on beş hedefliyordum. Ancak on iki adet elde edebildik. Ee, buradakileri de hani şey boşa gitmesin diye o kadar spawn olmuşlar. İndirelim arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir Wither iskelet kalmadı. Şimdi bir yolunu bulup eve dönmem gerekiyor. Burada da böyle devasa bir platform oluşturdum. Hani üstünde spawn oluyorlar. Uzaklaşıp yaklaşıyorum. Öldürmesi daha kolay oluyor. Evet dostlarım, evime döndüm ve görebileceğiniz üzere on iki adet Wither kafası elimde bulunuyor ki bunlar gerçekten çok kıymetli. Bu arada video arasında ben bayağı maden yapmışım ve bir sürü e, netherite yükseltici de yapmışım. Hani elmas falan toplamışım, kömür toplamışım, kızıltaş toplamışım. Birazcık da demirim var ama e, bu demirlerin hepsini beacon'da kullanmak istemiyorum. O yüzden zümrüt toplamak istiyorum. Bunları da arada belirtmek istedim öyle aklıma estiği için. Şöyle ki arkadaşlar, e, video arasında şöyle bir demirci şablonunu çoğaltmışım. E, bu demirci şablonunu sanırım zırhıma basacaktım en son oynadığımda, öyle düşünüyordum. Ancak şöyle bir zırh şablonu daha bulmuşum. Şeyde e, bulmuşum yalnız. Buldum, e, kaburga zırh e, şablonunu buldum Nether'da gezintim sırasında. Ben diyorum ki bir ondan bir bundan mı bassak ya da bu seride hani bir yirmi birde eklenen zırhlardan mı basalım? Renk olarak hani yeşil ve mavi basayım diyorum. Öncekinde kırmızı ve morlu, morları kullanmıştık. Hani en azından yeşil mi bassak, mavi mi bassak? Hadi mavi basalım ya. Ma- mavi daha mı iyi olur? Bakın desenler şu şekilde gözüküyor. Görebileceğiniz üzere farklı bir işlemesi var. Yeşil mi basalım, mavi mi basalım? Bence bu seferlik elmas basalım. En zengin bu şekilde oluyor. Hani netherite basmak istemiyorum buna. Şu şekilde hop bakıyoruz arkadaşlar. Bu da yeni demirci şablonuymuş. Bunun adı da şimşek zırh şablonuymuş. Böylece şablonlarımızı da biriktiriyorum. Oldukça güzel sayıda eşya toparladık. Bize birazcık zümrüt gerekiyor. Zümrütümüz çok az bulunuyor. Bu arada bayağı netherite ve netherite yükseltmem de var. Sanırım elmasları orada kullanmışım. Ee, en son oynayalı dediğim gibi bayağı bir zaman geçti. Ama bayağı da bir eşyamız var. Şu demirleri de kullanmak istemiyorum. Çünkü demir farmım bozulmuş arkadaşlar. Hani bir yirmide yapmıştım, çalışıyordu. bir yirmi bire güncelledikten sonra çalışmadığını fark ettim. Ee, yeni bir demir farmı yapmamız gerekecek. Merak etmeyin, o kadar küçük olmayacak. O daha oyunun başlangıç aşamasındaydı. Şu anda her şeyimizde daha güçlüyüz. Ee, yakında End'e de gideceğimiz için yakından kastım. Bir sonraki bölümde e, hani spoilerını da vereyim. E, End'e gideceğimiz için de hani çok da problem olmayacaktır büyük bir farm inşa etmek. Şimdi bunun dışında bize neler lazım? Bize birazcık demir lazım olacak. Dediğim gibi e, bu videoda e, Beacon'a demirleri kullanmayacağım. Birazcık da bal kabağı gerekecek bana ama herhangi bir bal kabağı göremiyorum buralarda. Aha, burada varmış. Tek sıkıntısı bu bal kabaklarının şu anda sadece tohum halinde bulunması. Bana erişkin bal kabakları gerekiyor. Demir ve bal kabağından zaten anlamışsınızdır. Demir golemleri kullanacağız Wither'ları öldürmekte. Zaten Survival Rehberi serisinde de bu taktiği kullanmıştım. Bir yandan bal kabaklarımız burada yetişirken benim halletmem gereken başka bir iş daha var. Biraz Kayış, bir tane tekne, obsidyen ve çakmak. Evet, köylü çıkaracağım. Bir de bunlara iş istasyonu gerekiyor. Bunun için biraz odun, biraz da fırına ihtiyacımız olacak. Duman fırını. Güzel. Şöyle ki köylüleri Nether'ın üstüne çıkartmam gerekiyor. Hani e, etleri buraya getirip satma fikri tamam mantıklı ama şu anda şalkır kullanmadığım için ve zümrütlere bir hayli ihtiyacım olduğu için e, sanırım sanırım Nether'ın üstüne bir portal yapmak daha mantıklı. Hatta bunu köylü farmının yakında yapalım ki şu portalla çakışmamış olur. Hem bir de e, bu çevrede de bulunması iyi olacaktır portalımızın. Portalı açıyoruz ancak henüz içinden geçmeyeceğiz. Önce Nether tarafını da yapmamız gerekecek. Tabii unutmadan buranın koordinatlarını da almamız gerekiyor. iki yüz otuz dört, iki yüz seksen bir eksi değerlerle. Bu değerleri de sekize bölüp Nether'ın üstünde bir portal oluşturacağız. Bu da eksi yirmi dokuza eksi otuz beş koordinatları oluyor. O koordinatlara Nether'ın üstünde bir adet portal oluşturalım hadi. Kendi portalımı henüz Nether'ın üstüne taşımadım. Belki hiç taşımam, belki ileride taşırım bilmiyorum. Bir Nether Hub da yapabiliriz. Nether'ın üst kısmında bir hub yapabiliriz. Bilmiyorum, artık bir şeyler yapılacak. Böylece portalı olması gereken konuma açtım. Bakalım bir karşıya gidelim. Aha, doğru portala linklendik. Şimdi şurada birkaçına meslek vermiştim arkadaşlar. Ee, zümrüt kasmam gerekiyordu bazı zamanlarda ve görebileceğiniz üzere burada bazılarını açmaya çalışmışım. Hatta bakın demir sataraktan zümrüt elde ediyordum. İşte şu büyüleri basabilmek için. Ee, ve kağıt da sattığım olmuşudu. Olmuşudu. Olmuştu. <laughs> Konuşamıyorum arkadaşlar. Şöyle ki şu tekneye iki adet köylü binmesi gerekiyor. Bunlar mesleksiz köylüler. Gayet güzel. Sonrasında şöyle bir boşluk oluşturalım. Bunları tekneyleyken çekelim. Şu özellik mis gibi bir şey arkadaşlar. Oyuna eklendiği çok iyi oldu. Bu şekilde köylüleri çekip götürebileceğiz. Ben bayağı bir köylü götürmeyi planlıyorum bu arada. Ups. Ee, birazcık bir sıkıntı oldu sanki arkadaşlar ha. Hmm, portalların çakışma durumu oldu. Bu, bu hiç iyi olmadı. Şöyle ki şu arkadaşlarla geri buraya doğru geleceğiz. Hı, bunlar geçecekler. Biz şurayı kıracağız. Sadece yukarıda bir portal açıkta bırakacağız ki oraya bağlansınlar. Aslında sıkıntı olmaması gerekiyordu ama sanırım portallar hala daha birbirine yakın olduğu için e, linklenmede birazcık problem yaşıyoruz. Evet, tabii ki köylülerimiz ta orada kaldılar. Niye böyle bir problem oldu bilmiyorum arkadaşlar. Hani ben buradan geçiyorum, onlar oradan geçiyorlar. Saçma sapan bir durum, ancak sıkıntı olmayacaktır. Doğru linklediğime eminim. Koordinatlarda problem olacağını hiç sanmıyorum. Ama böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. İlginç. Peki buradan geçsek doğru yerden çıkar mıyız? Evet, köylüleri geçirmeyi başardım. Umarım Nether'ın üstüne çıkmışlardır. Yeni bir portal falan oluşmaz. Aha, tamamdır. Köylülerimiz geldi. Köylüler şurada takıldığı süre içinde hiçbir problem oluşmayacaktır. Görüyorsunuz. Bize zaten domuz eti satın alan köylü gerekiyordu. Bu şekilde onlardan alışveriş yapacağız. Ve sınırsız zümrütümüz olacak. Oldukça basit bir plan değil mi? Bu şekilde birkaç adet daha köylü getirmem gerekiyor buraya. Ama onun öncesinde en azından şu Wither'ları bir öldürmek istiyorum. Elimde yeteri kadar ruh kumu bulunmuyor. Hazır Nether'dayken biraz ruh kumu da toplayalım. Allah! Bu tekneme bindi, bu da tekneyi patlattı. Ne oluyor ya? İhtiyacımdan fazla ruh kumuna sahibim artık. Gidip şu Wither'ları öldürebiliriz. Aslında golemlerle öldürmek istiyordum ama ne kadar bal kabağı topladım bilmiyorum. Ee, bunun İki temel sebebi bulunuyor golemle öldürmek istememin. Şöyle ki birinci temel sebebi e, hani Wither'la hiç kendim uğraşmamış olacağım. Golemlerden birkaç tane spawn ettiğinizde rahatlıkla indirebiliyorlar. İkincisi, hani ikinci sebebine gelecek olursak da e, golemler öldüklerinde Wither gülü düşürecekler. Bu da sonraki projelerde işimize yarayabilir. Hani kullanışlı olacağını düşünüyorum. Ama tabii dediğim gibi eğer şeyimiz yoksa, e, pek fazla pumpkinimiz yoksa direkt arkadaşlar Wither'ları Nether'ın üstünde kendim öldürmek istiyorum. Biraz şuradaki çevreden uzaklaşıp hiç golemle molemle uğraşmayacağım. Evet, yalnızca birkaç adet balkabağı burada yetişkin halde bulunuyor. Bu arada bunları ipeksiyle veya normalle toplamamın bir farkı var mı onu deneyeceğim. Yok, karpuzlarda olduğu gibi olmuyordu bunlar. Bir an için unuttum bunu. Bu balkabağı sayısı bizim için yetersiz olacak diyecektim. Burada varmış benim balkabağım. Ben niye bunları görmedim? Ben, ben birazcık salam ya. Şöyle ki bütün bu balkabakların hepsinin carved olması, yani büzülmüş, eşilmiş, oyulmuş olması gerekiyor arkadaşlar. Oyulmuş balkabağı yapacağız. Evet, yirmi yedi adet yontulmuşmuş bu arada. Yontulmuş balkabağı e, bulunuyor bizde. Biraz daha fazla demir bloğu alabiliriz yanımıza. Hani demirlerimin hepsini de harcamak istemiyorum. Dediğim gibi demir farmım bozulmuş durumda. Zaten küçük bir farmdı. Daha büyüğünü, daha verimlisini yapacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi yapmamız gereken işlem oldukça basit arkadaşlar. Bayağı yerin en aşağı kas, e, katmanlarına kadar ineceğiz. En azından derin kayrağı olan bir yere kadar inmemiz gerekiyor. Bayağı madenlere inmemiz gerekecek. Bunu da benim serinin en başında yapmış olduğum şuradaki tunnel bore, tunnel, tunnel bore değil, tunnel bore bir makineydi. E, straight mining e, yerine ineceğiz. Oyunun kavramlarını da unutuyorsunuz arkadaşlar bazen. Aşağıda böyle dimdirek kazdığım yerler vardı. Oralara inelim. Oralarda Wither'ları patlata patlata kesebiliriz. Evet, bakın buradan bayağı bir hem eşya topluyordum hem de obsidyen toplamışım bayağı. Hatta dama şekline getirmişim buraları. Şurada tek blok şeklinde sürünerek gitmiştim. Burayı şöyle yürüyebileceğim bir alan haline getireceğim. Zaten bu taktiği Survival Rehberinde de göstermiştim arkadaşlar. Çok zor bir yanı yok bunun. Şöyle düz bir tünel kazmanız gerekiyor ama bunu e, sert blokların olduğu, örneğin derin kayrak taşı gibi veya kayrak taşı artık yeni adıyla e, o tür alanlarda yapın. Olabildiğince mağara, maden gibi yerlerden uzak durun. Çünkü Wither'ların uçuşmasını istemezsiniz. Eski bir taktiktir zaten bu. Sadece e, normal taşlar biraz daha kolay patlıyor bu taşlara göre ve e, golemlerin Wither'lara vurma oranı da azalıyor. Biz böyle bir şey olsun istemiyoruz. Ve bu arada şöyle bir çıkış noktasına geldik. Biraz gerisine geleceğim. Şuradaki alan benim için yeterli olacaktır. Şöyle Wither için bir bölge oluşturacağız arkadaşlar. Üçüncüyü koymuyorum. Koysaydım Wither spawn olacaktı. Sonra biraz geri gelip, çok da geri değil, şöyle beş altı blok gerisine gelip beşe üçlük bir alan oluşturacağım. Hatta beşe beşlik yapalım. Yüksekliğini de dört yaparsanız çok tatlı olur bu arada. Şurada golem oluşturabiliyor muyuz? Bakalım. Hop lan ölme. Ölme golem. Golem ölme. Şöyle golemler oluşturacağız. Hani şimdilik dört tane iş görecektir belki ama ben yine beşinciyi yapayım. beş tane oluşturduk. Şimdi arkadaşlar elimize bir adet daha kafa alıp üçüncüyü yerleştireceğiz. Sonra buradan olabildiğince uzağa doğru kaçacağız. Golemlerin arkasına sığınacağız. Golemler bizim korumalığımızı yapacaklar ve bu işlemi benim toplam dört kez, yani bundan üç kez daha fazla yapmam gerekecek. Bu arada golemlerin canları azalacaktır arkadaşlar Wither'la savaşırken. Ben ölmelerini istiyorum. Siz istemiyorsanız siz bilirsiniz. Hani demir basabilirsiniz golemlere. Buraya gel Wither, buraya gel.
Wither buraya doğru kazıyor arkadaşlar. Evet, şu şekilde kendime doğru çekiyorum onu. Evet, bana bir kez vurabildi ama golemler onun icabına bakacaktır. Yakın dövüşe girmeden bu şekilde Wither'ın canını alabilirsiniz. Evet, bakalım canını aldık mı? Aldık. Güzel. Nether yıldızı. Ben şöyle yapacağım. Golemlerin ölüp ölmemesi durumunda hani Wither gülü gelecektir. O yüzden ölmelerinde bir problem yok. O yüzden hemen ikinci Wither'ı da spawn edeceğim arkadaşlar ve geriye doğru kaçacağım. Allah! Creeper nereden çıktı ya? Evet, bakalım golemlerimiz nasıl mücadele ediyorlar. Tek bir adet golemimiz kalmış. Eyvah. Evet, hepsinden Wither gülü çıktı. Mecbur bunu kendimiz keseceğiz. Bana vurmasını istemiyorum. Canımı sokakta bulmadım. İn aşağıya. Evet, goleme yaptıracağım işi kendim de yapabilirim bu şekilde. Evet, bakın burada da Wither gülleri bulunuyor. Dediğim gibi golemler öldü ve Wither güllerini biz aldık. Daha fazla golem feda etmek istemiyorum. O yüzden kendim öldüreceğim Wither'ları. Şunları da öldürüp ben geleyim yanınıza hadi. Evet arkadaşlar, tüm Nether yıldızlarını topladım. Hadi gidip bunlardan dört adet fener yapalım. Bana biraz obsidyen, biraz daha cam lazım. Şöylece dört adet fenerimizi yap. Aslında videonun amacına ulaştık gibi bir şey. Fenerimizi yapmış olduk. Bir sürü Wither kestik, Wither iskeleti kestik, Wither kestik. Ancak dediğim gibi demir bloklarında sıkıntı yaşıyorum. Altın farmım yok. Demir farmını şu anda yapmak istemiyorum. O yüzden önceki videoda yapmış olduğumuz Hoglin farmından yararlanarak kendimize güzel güzel arkadaşlar fenerler, beaconlar yapmak istiyorum. Şimdi iki yeni adet, iki yeni adet, iki adet yeni köylü getirdim. Ee, burada toplam on altı adet köylü bulundurabilirim. Bulundurmamda da bir sakınca olacağını sanmıyorum. Hani entity olması o kadar fazla etkilemeyecektir. Zaten on altı tane entity'den ne olur arkadaşlar? Benim niyetim burada alışveriş yapmak, para kazanmak. Böyle ki tam istediğim trade'leri alamadığım için köylüleri getirdikçe yerleştireceğim arkadaşlar bu istasyonları da. Bakın domuz eti satın alıyor. Sanırım bunun iş istasyonunda bir problem var. Daha doğrusu istediğimiz işi almıyor. Evet, bu da artık istediğimiz işi alıyor. Buna da satabiliriz. Bakalım ben elimdekileri bir satayım. dört adet köylüden ne kadar kazanabileceğiz derken bakın zam yaptı bu. Çok fazla sattığım için. Neyse satalım zaten. Et konusunda problemimiz yok. Evet bakın az önceki satlarımla birlikte iki stack'ten biraz fazla biriktirmeyi başardım. Yani on altı adet köylü olsa tek satışta aslında bir beacon kadar toplayabileceğiz. Tabii e, bunun için birazcık da çiğ domuz eti farmlamam gerekiyor. E, çok dert değil ama benim şu an asıl hedefim biraz daha köylü getirebilmek. E, <clears throat> bazı kayıplarımız olacaktır arkadaşlar. Halatı bağlı ne kadar öldü ya. Evet, bazı arkadaşlarımız fiyatları abartmış durumdalar arkadaşlar. on sekize falan çıkartmışlar. O kadar da değil yani. Yani on iki belki kabul edilebilir ama yani biz iş yapıyoruz kardeşim burada, o kadar da abartmayınız yani. Evet arkadaşlar, son e, kurduğum cümlenin üstünden yaklaşık yirmi iki yirmi üç gün geçti. Arada bir İstanbul'a gittim <laughs> okula falan. Sonra tekrar memlekete geldim. Burada A F K bıraktım bir süre. Bilgisayar başına oturamadığım bir süre. E, ve burada bakın şuraya kadar et birikmiş. Gördüğünüz üzere bunları biriktirmemin sebebini biliyorsunuz. Lakin şuradaki hunilerin içinde de etler var. Önce gelin isterseniz onları bir toplayalım. Evet, deriler falan filan. Güzel. Güzel arkadaşlar. Öyle ki ilk kez hani bir farmı bu kadar açık bıraktım herhalde. Daha doğrusu bir hoglin farmını bu kadar açık bıraktım herhalde. Baksanıza acayip bir eşya akışına geçilmiş yani. Da şuraları da şunlarla doldurabiliriz. Neyse. Bizim hedefimiz neydi arkadaşlar? Buraya köylü getirip bunlardan zümrüt alıp bir fener yapmaktı. Bu arada yeni kalktım. Evet. Bulabildiğim fırsat bu arkadaşlar. Böyle sesin bozuk olduğuna bakmayın.
Evet, fener yapmaya çalışıyorduk. Ben e, bu ara süreçlerde böyle on dakika falan bilgisayara oturduğumda biraz satış yapmıştım. Bakın bu kadar zümrüdüm olmuş. Zaten tahminimce üç sırası yetecektir. Yani elimizde zümrüt çok olacak, hiç merak etmeyin. Bu köylüleri de o ara sıralarda getirdim. Öyle beş on dakikada bir iki köylü bir iki köylü derken. Arkadaşlar köylülere e, et sattığım yerleri detaylı şekilde konuşmadım yani. Az önce yaklaşık bir on dakikamı harcayaraktan yine bir sürü zümrüt sahibi oldum. Çünkü farmı çok açık unutmuşum yani, biraz uyumuşum hani gece oturayım dedim videoya. Sonra dedim biraz A F K kalayım, sonra uyumuşum. A F K kalmış oldum. Bayağı bir eşyamız olduğunda öğrenmek güzel. Evet, sanırım köylüler son bir kez daha kilitledim arkadaşlar. E bakın burada birkaç sandık dolusu, şöylece örnek verebileceğim şekilde burada domuz eti bulunuyor. Hani bakın şurayı şöyle fulllemişiz. Bu aşağıda var. Bunları da şuraya şöylece yığalım. Tabii biz de bu etlerden yararlandık ve kendimize şöyle zümrütler elde ettik. Bunları da şöyle zümrüt bloğuna çevirelim. Nasıl olsa fener yap diyorduk. Evet, üç üç altmış dörtlük bir de otuz tane üç altmış dörtlük zümrüt bloğu, bir de otuz tane zümrüdümüz oldu. Hani feneri aktifleştirmek için kullanabiliriz. Daha dörtlü bir fener yapabiliyorsak, yani şu yeter mi bilmiyorum ama dörtlü bir fener yapmaya çalışacağım. Olmadı tekrar köylülerin trade'i açılmaya başlamıştır. Evet bakın açılmaya başlamış. Yani yapabiliyorken dörtlü fener yaparız şehrin ortasına. Durun ben hatta satabildiğim kadar bir daha satayım arkadaşlar. Evet, sanırım yanılmıyorsam arkadaşlar, evet hepsinin tekrar trade'ini kapatmışız. Hani yine birazcık olsun zümrüt elde edebildik. Bunlar bizim işimizi görecektir. Zümrütlerimizi alalım. Fenerlerimizi alalım. Bu arada şurası da şöyle darmadağınık duruyor. Belki köylüleri bir sıraya sokabilirim. Hani tekrar oynama fırsatı bulduğum zaman. Bu arada hani tekrar oynama fırsatı bulduğum zaman sokarım diyorum ama e, hani bu videoda sürekli söylemişim, daha doğrusu üç hafta önceki kayıtlara az bir şey göz gezdirdim. E, şey demişim hani sonraki videoda end'e gideceğiz falan demişim. Belki end videosunda hani şu dakika çekmeye çalışabilirim arkadaşlar. O yüzden hani şu videonun bir an önce montajını yapıp onun kaydına oturmak için hani acele ediyorum. O köylü işi kalabilir. Bu arada sesim böyle olduğuna bakmayın. Şu anda yeni uyandım yani kahvaltı yapmadım daha. E, elimi yüzümü yeni yıkadım. Hemen oturdum. Çok da konuşmadığım için de sesimin açılacağını zaten sanmıyordum. Peki şimdi şu feneri yapmaya geldi sıra. Şöyle ki normalde bir fener yaparken e, her kenarı dokuz uzunlukta oluyor. Biz dörtlü fener yapacağımız için bunu şöyle bir sıra uzatacağız. on sıra yapacağız. bir, iki, üç, on. Tamamdır. Onun da, onun da etrafına çıkmayalım arkadaşlar. Ama ben salağım ya herhalde arkadaşlar. on yıldan fazladır Minecraft oynayıp da bazen blokları hatalı nasıl koyuyorum bilemiyorum. Yalnız fener yapması en güzel elmasla ve e, zümrütle gözüküyor bence arkadaşlar. Hani altın ve demir çok kolay farmlanan şeyler olduğu için sanırım hani çok <laughs> iplemiyorum ben onu ama. Evet, bu arada bu feneri şuraya şu anlık göstermelik inşa ettiğimi de söyleyebilirim. Evet bakın bitti. Sonu normalde üçe üçlük dokuz bir bloktan oluşuyordu. Bu dörde dörtlük on altı bloktan oluşuyor. Şöyle fenerlerimizi yerleştirelim. Bu arada sonda satış yaptığımız iyi olmuş. Ucu ucuna yetmiş ve bakın feneratör kullanmış olduk. Şöyle acele iki.
Ee, şu dirençle belki yinelemeyi kullanabiliriz. Veya direnci iki yapalım ya. Hızla yenilemeyi kullanalım. Çok hıza ihtiyacımız yok. Bir de şuna da kuvvet koyalım. Zıplama desteğini zaten sevmiyorum. Zaten <laughs> elimizdeki fener de bitti. Evet bakalım. Evet, hızımız çok çok artmadı. Önceden de böyle mi yapıyordum emin değilim ama neyse, evimin etrafında çok hızlı koşmama gerek yok. Bayağı uyumamışım zaten. Gün sayıcı üç yüz doksan dörde dayanmış. Normalde bu seriye e, böyle sürekli devam edebildiğim bir seri olsaydı arkadaşlar gün sayısı şu anda merak etmeyin hani dört bin beş bin olmuştu. Ama ben bu seriyi fırsat buldukça video haline getirebiliyorum ve bu videoda aradığım hedefe, temele ulaşmış oldum. Hani biz temel hedefimizi yaptık, fenerlerimizi kurduk arkadaşlar. Yani en azından şu evimin çevresinde fener olması iyi oldu. Çünkü kazı yaparken canım çıkıyordu. Zaten bu fenerleri parça parça ederek ben kullanacağım. Hani tahminimce ben bunu kaldıracağım buradan ama güzel. Benim için de bir e, görev tamamlandı diyebiliriz. E, haydi o zaman arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bu video bir ayda hazırlandı bak, bir ayda.